TGRT Euro ekranlarından hepinize merhabalar. Burada Her Şey Var'a hoş geldiniz. Hayata ve gündeme dair haberlerle yine sizlerle birlikteyiz. Sizler de programımıza katılmak isterseniz bekleriz efendim. 0212 454 55 71 numaralı telefonumuzdan bizi arayabilir. Aynı zamanda Instagram sayfamız TGRT EU TV'den de mesajlarınızı, yorumlarınızı gönderebilirsiniz. Eleştirilerinizi de bekliyoruz. Tabii sadece güzel cümleler duymak değil, programla ilgili eleştirilerinizi de gönderebilirsiniz efendim. Evet, bugün hem gündemimiz yoğun hem konuklarımız olacak. Öncesinde tabii ki de partnerimi sizlere anons etmek istiyorum. TGRT FM Müdürü, gazeteci, radyo yorumcusu Ataullah Arvas. Hoş geldiniz.
Merhaba efendim, hoş bulduk. İyi günler diliyorum. Bugün de bir araya geldik, şükürler olsun efendim. Bugün de programımız var. Bugün de sevgili izleyicilerimizle hemhal olduk derler eskiler. Öyle derler.
Ne olduk?
Hemhal olduk. Buluştuk efendim. Ekranlarda da olsa.
Hemhal, bir şey daha öğrendik.
Evet. Çok, çok sevinçlik, çok mutluyuz. Herhalde onlar da öyle. Yani bizi izleyenler de mutlu olmuşlardır. Ne iyi ki böyle bir program yapıyorlar, varlar.
İnşallah.
Herhalde onlar da memnun oluyorlardır efendim. Evet. Buyurun efendim.
Peki bugün efendim bizim ikimizin uyumuna ne diyorsunuz? Ben bugün çok uyumluyuz.
Uyum mu? Bir yan yana getirmek lazım.
<laughs> Bir yan yana sevgili yönetmenimden isteyelim, bir yan yana lütfen.
Ha evet, hakikaten. Yani ilk defa böyle bir şey var. Bende sadece çok gri bir kravat var. Hafif böyle gri tonunda.
Yok yok, bugün gayet uyumluyuz efendim.
Ama o diğer kısmında büyük bir uyum var.
<laughs>
Tesadüflere inanmam, tevafuk olmuştur efendim. İyi olmuştur.
Tevafuk diyorsunuz.
Evet.
Evet vallahi iyi olmuşuz.
Ama şimdi ben burada yani saçlar zaten beyaz kır, ceket kırık kır <laughs> beyaz, <laughs> gömlek öyle kirli beyaz ya da gri, açık gri.
Ha.
Şöyle tabii her şey ne olmuş? Gri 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 saçlar dahil. Ama ben şöyle koyu renkli bir ceket giymiş olsaydım çok daha farklı olacaktı.
Ha. Yok yok, bence çok ama ben hep biliyorsunuz siyah giyiyorum.
Mesela siyah,
Bugün değişiklik oldu, beyaz giydim.
füme, lacivert tabii hani siz gençlere yakışıyor ama benim gibi mesela saçını başını ağartmış.
Lütfen, lütfen Ata Bey. <gasps> Ata Bey, aman böyle bir şey duymak istemiyorum ben sizden lütfen.
Tamam mı efendim lütfen. Moraller mi bozuluyor?
Sevgili partnerim her zaman enerjisi de çok iyi.
Hepiniz <laughs> öyle diyorlar.
Zaten efendim tecrübenize Asla lafım yok.
Sağ olun. Beni yüreklendiriyorsunuz efendim. Beni <laughs> ayakta efendim tutmaya çalışıyorsunuz.
Seviyoruz sizi.
İhtiyacı da var bu programın bana. Benim de olmam lazım. Dolayısıyla bu beni aynı zamanda ayakta tutuyor.
Evet, kesinlikle öyle.
Yani biraz daha enerjik kılıyor. Ben memnunum efendim.
Peki.
Buyursunlar.
Başlayalım haberlerimizle.
Başlayalım efendim lütfen.
Bugün böyle hızlandırılmış bir gündem yapacağız sizinle birlikte.
Tabii.
Evet, ilk haberimiz geliyor. KDV'den sonra çaydan da vurdular. Gıdada yapılan KDV indirimini cebe atan marketler bu sefer çayda fiyat artacak diye rafları boşaltıp zamı bindirdikten sonra geri koydu.
Ya. Ya.
Tabii çaya 43.7 zam geldiği gibi yine fırsatçılara gün doğdu.
Tabii.
Kafe, restoranlarda efendim aynı gün bir bardak çayın fiyatını 25 liraya yükselttiler. Hadi buyurun gelin de şimdi bir çay içmeye gidin.
Parası çok olan içsin, bir şey demiyoruz.
<laughs> Yok artık, hadi bir çay içelim.
Parası olan gitsin içsin yani.
25 liraya çay mı olur Ata Bey ama ya?
Ama hakikaten 25 TL'ye çay içmek yani bana şahsen zul gelir. Ama demek ki içenler var tabii yani.
Kahveye devam.
Kahve de herhalde orada 40-50 lira olmuştur değil mi efendim?
Kahveye devam. Yani hani bir bardak çay 25 lira olursa
Yani. Tabii şimdi burada çok önemli bir şey var. Dikkat çekiyorum efendim. Burada 40 lira diyorsunuz zam geldi, 60 lira oldu. Şimdi bir anda piyasa 60 yaptı. Yani 20 lira, 18 lira, 17 lira bindirdi.
gerçekten inanamıyorum. Evet.
Burada bir fahiş var, fırsatçılık var. İkinci bir husus efendim zula var. Değil mi? Şeylerden hemen alıyorlar, depolara koyuyorlar.
Hemen depolara fiyat çıkınca
Daha da zamlanacak, daha da zamlanacak. El insaf bir kilo çay, değil mi efendim? 60 lira olmuş herif.
1 kilo çay.
Ha, yani ne diyor? Daha da zamlanacak diyor.
Ne içecek peki vatandaş? Ne içeceğiz yani?
Şimdi evet.
Kahvaltıda çay içiyoruz. Akşam yemeğinden sonra çay içiyoruz. Çayı fazla tüketen bir halkız.
Ha. Halkız. Faydaları da var.
Ne içeceğiz? Tabii ki.
Tabii. Şimdi ne oluyor? Bu paniği nasıl önleyebiliriz? Bu paniği yaşamanın çok anlamsız olduğunu görüyoruz. Neden? Çünkü Karadeniz'de çay var.
Evet, tamam.
Çay geliyor. Hatta rekolte de çok güzel. Çok güzel de bir fiyat verdiler çiftçiye. Çiftçi de memnun. Kimse şikayetçi değil. Ama bundan sonra ne diyorlar? Sanki yokmuş gibi, sanki olmayacakmış gibi, sanki kıtlık çıkacakmış gibi insanlar çaya saldırıyor ya da çaya zam yapıyor, değil mi efendim? Ya da zulaya koyuyor.
Keşke şu zam gelmeden ben de zula yapsaymışım.
<laughs> Arkası var.
Keşke. <laughs>
Arkası var. Özellikle Rize'de var ya bu sene çay fıstık fıstık çok güzel olmuş.
Tamam, çay çok ama bu zamlar niye?
Harika olmuş. Tabii o zammı Çaykur koydu. Çünkü çiftçiye verecek şimdi. Onun hazırlığı var. Ama arkadaş arkadan da geliyor. Olmayan bir şey değil ki bu. Bence bu psikolojimizi bozuyor. Bu psikolojiyi mutlaka yönetmek lazım.
Hiç bitmiş değil, kökü kurumuş değil, şükürler olsun. Arkada çayımız var, çay geliyor. Fakat buna rağmen bu zam, bu fahiş fiyat, bu zula, değil mi? Çok kötü. Onu anlamış değiliz. Ayrıca alanlar da panik yapmasın yani. Bir kilo alsın. Çünkü arkası geliyor. Karadeniz'de taze mamul geliyor. Eskiden efendim depolarda kalmış, neredeyse bir senedir o kalan depoda şurada kalan çaylara saldırmayın. Hiç gereği yok. Tazesi geliyor. Tomurcuk geliyor. Yeni geliyor. O çayı bekleyin. Şimdi birer kilo, ikişer kilo alabilirsiniz eve, mutfağınızda kullanın ama taze çay geliyor efendim. Onu söyleyeyim size. Evet.
Evet, bu arada mutfakların vazgeçilmez üçlüsü makarna, pirinç ve mercimekte fiyatlar 2 ayda 2 kat arttı.
Hı. Tabii. Tabii. Onu da belirtelim.
Süt ve süt ürünleri zirveye çıktı, yumurtanın yanına yaklaşılmıyor.
Et de öyle.
Eti zaten hiç söylemedik bile hakikaten ama süt ve süt ürünleri, yumurta.
Söyle. <laughs> Tabii. Bunlar acı ama gerçekler. Bu fiyatlarla hakikaten 17-18 sene çok güzel gidiyordu ama bu konjektörde bu zamlar insanlara sıkıntı veriyor. Bizi idare edenler de, hükümet de, devlet de bu sıkıntıların zaten farkında. Maliye Bakanı her gün demeçler veriyor. Takip ettiklerini, efendim fahiş fiyat uygulayanlara efendim cezalar yazdıklarını, bu kontroller de bir tarafta devam ediyor. Aman devam etsin. Bak aman devam etsin. Kimseyi bir başına bırakmayın. Beni dahil bir başıma bırakmayın. Beni de kontrol edin. Çünkü ben de zıvanadan çıkabilirim efendim. Yani onun için esnaftı, tüccardı, marketti, çarşıydı, pazardı. Sürekli kontrol halinde ama yaz ayları geliyor. Yaz ayları geliyor. Sebze, meyve çok ciddi bir şekilde pazarlara inecek, marketlere inecek. Bu fiyatlar düşecek. Ben çok uzun süreceğini tahmin etmiyorum bu zamları. Bu zamları yapanlar da belki 6 ay sonra, bir sene sonra mahcup olacaklardır. Ya çok zor bir konjektörde biz vatandaşa bu malları böyle sattık. Evet, kar ettik ama onları da kanırttık diyeceklerdir. Belki bir nefis muhasebesi olur diye düşünüyorum efendim. Evet.
Evet, inşallah bakalım.
İnşallah efendim.
Evet, ikinci haberimize devam ediyoruz. Konut satışı yine arttı.
Evet.
Vatandaş konut krizi yaşarken Türkiye genelinde daire satışları Nisan ayında %38,8 artarak 133.058 oldu. Müşterilerden <laughs> 1152'si Rusya'dan geldi. Rusları 905 konut ile İran, 714 konut ile Irak vatandaşları izledi.
Buyurun efendim. Suriye, Suriye diyorduk.
Dedik, şimdi de Ruslar.
Rusya'dan gelmişler.
Evet.
Ukrayna'dan da çok var.
Evet.
Alıyorlar tabii. Rusya'da o konjektörel bir şey de var tabii. İnsanlar aslında rahatsız, iş adamı, parası olanlar o savaş ortamını, o zemini yaşamamak için burada daire de alabiliyor, ham ofis de alabiliyor, iş yeri de açabiliyor. Türkiye üzerinde efendim Rus mallarını nereye satıyor? Avrupa'ya satıyor, Amerika'ya satıyor. Bunu hemen söyleyelim. Bizim için Türkiye çok önemli bir köprü. Hakikaten Avrupa'yı da rahatlatıyor, Rusya'yı da rahatlatıyor. Yani hem NATO üyelerini Hem de Rusya'yı rahatlatıyor. En azından bir köprü var. Oradan onun üzerinden mallarımızı satabiliriz. Batı da mamullerini Rusya'ya ve Ukrayna'ya yine Türkiye üzerinde satıyorlardır. Güzel. Ama Ruslar da burada yaşamayı tercih ediyor. Vallahi ülkemizde gurur duyuyoruz. Ne mutlu bize. Herkes Türkiye'de yaşamak istiyor ya da bir daire, bir ev sahibi olmak istiyor.
Kesinlikle öyle, evet.
İş adamıdır, şudur ya da budur. Bir şekilde bir dairesi, bir evi ya da bir iş yeri olsun. Ne diyelim? Allah huzurumuzu bozmasın efendim inşallah.
Amin diyelim biz de.
Evet.
<laughs> Evet. Zammı alana kadar çileye devam. Sigorta şirketlerinin neden poliçe hazırlamadığı belli oldu. Dün mü konumuzdu, ondan önceki gün konumuzdu biliyorsunuz, sigorta poliçeleri hazırlamıyor diye, vatandaşlar sıkıntı diye nedeni çıktı.
Evet. Çıktı ortaya değil mi?
Trafik fırsatçılar yine.
Fırsatçılar.
Trafik sigorta primleri 1 Haziran'dan itibaren %25 artacak. Vatandaşın bu tarihe kadar da çilesi devam edecek. Evet, sebep buymuş.
Yapmıyorlar. Tabii süründürüyorlar.
Yapmıyorlar ama insanlar niye böyle mağdur olsun ki bu sebepten dolayı?
Öyle. Adam mağdur ediyor.
Çok saçma.
O gün yapıyor, o güne bırakıyor, öteliyor, erteliyor. Yok bugün git, yarın gel. Şimdi olmaz. Ya bir şey olmaz. Sabret zaten inşallah Haziran'da yaparız. Meğerse adamlar zam geliyor.
Dertleri başkaymış.
Tabii %25 cebe indirecek para. Dert para. Ne demiş Napolyon? Para, para, para. <laughs> Parayla sevgi olmaz, saadet olmaz, huzur olmaz.
Olur olur, artık olur.
Olur mu? Ciddi misin bak?
<laughs> Olur olur, artık olur valla.
O bir tartışma konusu. Para var, huzur var diyenler çıktı efendim.
Aa, evet. <laughs>
Para var, huzur var. Ama ben çok paralı dostlarımı, arkadaşlarımı bilirim. Bir türlü huzurlu değiller. <laughs>
Bence en önemli şey tabii ki de sağlık, şaka bir yana.
Tabii sağlık ve huzur.
Sağlık önemli ama eskisi gibi samanlık seyran olmuyor.
Olmuyor tabii.
Olmuyor yani. <laughs>
Zaten ona kanan da yok efendim. Yani ona kanıyor musunuz? Kanacak mısınız? Yok ya. Adam diyor ki ya ben...
Hani tek yastıkta falan yok artık.
Ha. Yani onlar devam edecek inşallah ama parasız da olmuyor diyorlar.
Olmuyor.
Olmaz diyorlar. Dünyada rahat etmek için de para lazım. Ama ne yapmak lazım? Tok gözlü olmak lazım. Aç gözlü de olmamak lazım. Her şeyi böyle şeye, kara, paraya, efendim kazanmaya da tahvil etmemek lazım.
Kesinlikle.
İnsanlıkta denen bir şey var. Vicdanda denen bir şey var. Bunlar da bitmedi efendim yani.
Evet.
Yani lütfen.
Evet.
İnsanlık öldü mü yani? Bu kadar düştük mü efendim?
<laughs> Parayla saadet olmaz dedi Ataullah Bey.
Lütfen. Kızıyorsun. Tabii <laughs> parayla saadet olmaz.
Parayla saadet olmazmış.
Şarkı bile var. Filmini yaptılar.
<laughs>
Evet, o şaşalı, debdebeli konutlarda, yalılarda, şeylerde ne kadar huzur var, ne kadar aşk var, ne kadar sevgi var ayrıca tartışılır. Ben bol miktarda bu romanları okudum gençken efendim. Biliyorum.
Peki ben de noktayı yine bir şarkı sözüyle sonlandırayım.
Buyurun.
Para para para, varlığı bir dert, yokluğu yara. <laughs> Evet.
Yara değil mi efendim? Yani lütfen. Evet, geçen buyurun.
Peki. Evet. Devam edelim. Marmaray, Başkentray ve İzban 19 Mayıs'ta ücretsiz. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Marmaray, Başkentray ve İzban seferlerinin 19 Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nda ücretsiz olacağını bildirdi. Bakanlığın sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda söz konusu seferlerin saat 00'dan Ertesi gün 23.59'a kadar ücretsiz hizmet vereceği belirtildi.
Efendim şeyler niye ücretsiz hizmet vermiyor? Belediyeler nerede? Atatürkçü belediyelerimiz yani olmaz o.
Değil mi? Sadece İstanbul'da Marmaray, İzmir'de İzban, Ankara'da da Başkentray.
Ulaştırma Bakanlığı. Ulaştırma Bakanlığı. Hani Atatürkçüydük, Atatürk Kurtuluş Mücadelesi için iki adım atıyor, Samsun'a gidiyor. Yani insanlar İstanbul Boğazı'na gelsinler. Bir gün ya, bir gün belediyeler, sevgili belediyeler, Atatürkçü belediyeler. Yani Ankara'mız, İstanbul'umuz, İzmir'imiz değil mi efendim? Biz belediye otobüslerine binmeyecek miyiz? Bir gün ücretsiz olamaz mı efendim? Lütfen istirham ediyorum yani. Evet, buyursunlar efendim. Ya ben herhangi bir laf sokuşturmak istemiyorum ama dikkatinizi çekiyor değil mi?
Evet, peki. <laughs> Yok. Evet, kesinlikle öyle.
Yani herkesin dikkatini çekiyor. 19 Mayıs'ta insanlar kutlamalara gidecek, gezecek, görecek kardeşim.
Aynen öyle.
Bir gün ya ne olur ya.
Resmi tatil tabii, evde olanlar var.
Yapalım bunu efendim.
Aynen.
<laughs>
Evet Atabeyciğim, bugün böyle hızlandırılmış bir gündem oldu.
Ne diyorsunuz?
Yarın haberlerimize devam edeceğiz.
Tabii.
Çünkü reklamlara giriyorum şimdi. Konuğum var.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum size.
Peki. Ben teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.
Çok çok sağ olun.
Bugünlük bu kadar. Yarın buluşmak üzere diyoruz.
Evet, az sonra bir iş kadınını ağırlayacağım efendim burada canlı yayında. Reklamlardan sonra buluşalım.